Fenerbahçe'nin tecrübeli oyuncusu Cenk Tosun, Süper Lig'de 2-2 berabere kaldıkları Corendon Alanyaspor maçının ardından konuştu. Son dakikada penaltı bekledikleri pozisyonla ilgili konuşan Cenk Tosun, kötü oynadığımız bir ilk devre var. Maalesef, ikinci devreye çok iyi çıktık, baskı ürettik, 1-1 oldu, 2-1 iyi bulduk. Son saniyelerde talihsiz bir gol yedik. Golden sonra son pozisyon. Hakem VAR'ı beklerken, kendi aramızda konuşuyorduk. Rakip takımdan bir futbolcuya çarptı mı dedim, elime çarptı ağabey dedi. Penaltı noktasına gittim topu alıp. Ben atacaktım penaltıyı. Soyunma odasında baktım, el baya açık. Net bir penaltımız yendiği ortada. Top yönde değiştiriyor. El vücutla birleşik pozisyonda da değil. Şaşırdım, dedi.